Cizre'de 20 Nisan 2025 tarihinde trafik kazasına müdahale etmek üzere görevlendirilen polis memuru yoldan geçen bir tırın çarpması sonucu ağır yaralanmış ve Cizre Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınmıştı. 4 günden bu yana yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren trafik polisi Zeki Bacak, dün tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. İlçe Emniyet Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen törende şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu alana getirilerek katafalka konuldu. Saygı duruşunda bulunuldu ve özgeçmişi okundu.
Şehit Polis Toz 2018 tarihinde Aydın Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde.
Törene Şırnak Valisi Birol Ekici, Cizre Kaymakamı Ahmet Vezir Baycar, Silopi Kaymakamı Cihat Koç, İl Emniyet Müdürü Serdar Büyükleblebici, İl Emniyet Müdürü Ayhan Elmalı, şehidin babası Kamil, annesi Emine, eşi Betül, kızı Zeynep Erva Bacak, kanaat önderleri, iş adamları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, polis memurları ve vatandaşlar katıldı. İlçe Müftüsü Süleyman Baran tarafından dua edilmesinin ardından şehidin cenazesi ambulansla Şırnak Şerafettin Elçi Havalimanı'na götürüldü. Şehidin cenazesi hava yoluyla Uşak'a uğurlandı.
Cehenneminden azat olanlardan eyle. İlahi ya Rabbi, bize muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şehidimizi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eyle ya Rabbi.